Kız en iyi üniversiteden gelen kabul mektubuyla mutlu bir şekilde eve döner. Fakat evde bir cenaze töreni olduğunu görür. Komşular anne ve babasıyla kız kardeşinin trafik kazası geçirdiğini, geriye sadece bakması gereken yeni doğmuş bir bebek kardeş kaldığını söyler. Kız büyük bir üzüntü duyar. Kardeşini büyütmeye yemin eder ancak evde kalan para onun üniversite masraflarını karşılamaya yetmez. Sonunda en iyi üniversiteden vazgeçer ve ücretsiz olan yerel bir okula gitmeye hazırlanır. O günden sonra kız bebeği sırtında okula taşır. Boş zamanlarında da yarı zamanlı işler yapar. Kız bu şekilde 4 yıl yaşar, 4 yıl sonra mezun olur. Öğretmeni ülkenin en zengin iş insanının şirketinde ihtiyaç sahibi ailelere yardım amaçlı bir pozisyon olduğunu, isterse başvurabileceğini söyler. Bunun üzerine kız şirketin mülakatına gider fakat görevliler anne, baba ve kız kardeşinin hayatta olduğunu, bu yüzden koşulları karşılamadığını söyler. Kız ailesinin kendi ölümünü sahte olarak duyurduğunu o zaman anlar. Tam o sırada yanlışlıkla en zengin adama çarpar. Adam kızın merhum eşine benzediğini fark eder. Gizlice kızın bir tutam saçını alır ve asistana DNA testi yaptırmasını söyler. Kız bebeği de alıp memleketine döner. Eve vardığında anne ve babasının küçük kız kardeşiyle kutlama yaptığını görür. Meğerse sadece onun en iyi üniversite hakkını elinden almakla kalmamış, bebeği de ona baktırtmışlar. Üstelik kız aslında onların yıllar önce bulup sahiplendiği bir yetimdi. Bu yüzden ona böyle davranırlar. Kız öfkeyle odaya dalar. Anne ve baba artık rol yapmayı bırakır. Anne, "Seni 18 yıldır biz büyüttük, iyiliğimizi ödeyeceksin." Kardeşi ise kabul mektubunu çaldığı için sahte bir şekilde özür diler. Kız kardeşine bir tokat atar. Ardından ailesiyle tüm bağlarını koparır ve bebeği onlara geri verir. Bebek kız onunla gitmek ister fakat kız onun da acı çekmesini istemez. Ertesi gün kız yeniden mülakata gider. Tesadüfen kardeşinin de aynı pozisyon için başvurduğunu görür. Kardeşi kızın özgeçmişini yırtar ve onun sıradan bir okul mezunu olduğunu, böyle büyük bir şirkete girmeye hakkı olmadığını söyleyerek alay eder. Tam o sırada insan kaynakları müdürü gelir. Aslında ikisini birden görüşmeye almak ister. Fakat kardeş ablasını evlilik dışı çocuk sahibi olmakla suçlar. Bunu duyan herkes kıza küçümseyerek bakar. Anne ve baba da bebeği getirir. Durumu gören müdür kızı kapı dışarı etmek üzereyken bu sırada en zengin adam DNA sonuçlarını alır ve kızın yıllar önce kaybettiği kızı olduğunu öğrenir. Müdürü arayıp "Bugün kızımdan biri görüşmeye gelecek" der. Müdür lüks kıyafetler içinde kardeşi zengin adamın kızı sanır. Kardeş de bunu kabul eder. Müdür sözde zengin kızını memnun etmek için tam kıza zorbalık yapılacakken güvenliği çağırıp onu tutmalarını ister. O anda en zengin adam içeri girer ve bağırır. "Kimse benim kızıma dokunamaz."